Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri'nin kendilerine Türkiye'nin operasyonlarını durdurma sözü verdiğini söyleyen Mazlum Kobani Kod adlı Ferhat Abdi Şahin, saldırılarından devam etmesinden yakındı. Ayrıca Kobani, Türkiye'ye F on altı satışının engellenmesini de istedi. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Kuvvetler Komutanlığı'na bağlı Orta Doğu gelişmelerini aktaran sosyal medya hesaplarından verilen silah eğitimine dair fotoğraflar paylaşıldı. Yaşananların ardından P K K, S D G elebaşlarından Mazlum Kobani Kod adlı Ferhat Abdi Şahin'den dikkat çeken bir açıklama geldi. P K K elebaşı Kobani, Türkiye'nin sınır ötesi operasyonları ile ilgili Amerikalı yetkililerle temas halinde olduğunu açıkladı. Kobani, Amerika Birleşik Devletleri'li yetkililerin kendisine Türkiye'nin saldırılarından endişe duyduklarını da söyledi. Alma Monitör'den Amber'in Zaman'a verdiği röportajda Kobani, şehitlerimizin ardından başlatılan hava harekatına dair ise, Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye'nin saldırılarını sona erdirme sözü verdi, ancak sonuca bakıyoruz ve saldırılar devam ediyor, diye konuştu. Ayrıca Mazlum Kobani, A B D'yi, Türkiye'ye yeni F on altı uçağı satışını engellemeye çağırdı. Bu uçakların Suriye'nin kuzeyinde kullanılacağını belirten sözde Y P G, P K K elebaşı, Biden yönetimine ve Kongre'ye mesajımız, Türkiye'ye F on altı jetleri satmamalarıdır çünkü Türkiye bu jetleri sivil altyapıyı bombalamak için kullanıyor ve Suriye'nin kuzeydoğusunda sivilleri öldürüyor. Bu uçakların halkımıza karşı kullanılmayacağına dair kesin garantiler verilmediği sürece, satışa karşı çıkmaya devam edeceğiz, ifadelerini kullandı.